Herkese merhabalar. Güller, gül ağaçları, gül bitkileri ne zaman budanır, nasıl budanır ve nasıl ekilir? Güllerimiz Ocak ayı itibariyle budanma ayıdır ve budandıktan sonra da hemen budadığınız yerden çeltikleme yöntemiyle ekebilirsiniz. Gül ağaçları daha kısa olarak budanır ve hemen eski boyuna gelir. Ben geçen hafta bir kısmını budamıştım. İnanın görüyorsunuz. Bunları ben daha bir 15 gün önce budamıştım. Hemen bakın fışkırmaya başlamış. Yani bakın mevsim olarak zaten Manavgat, Antalya buna hemen yeşermesine zemin hazırlıyor. Şimdi budamaya geldiğimizde genelde eklemlerin altından buduyoruz ve verev olarak buduyoruz ve öyle de ekiyoruz. Tek elli olduğu için kusura bakmayın, şöyle verev olarak tutuyorum. Bu şekilde evet buduyoruz. Budamış olduğumuz gülü nasıl ekeceğiz? Şimdi bunu budadık. Aynı şekilde bunu ekeceğiz. Gördüğünüz gibi çatallar bizim için çok önemli ve daha hızlı ekimini sağlar. Şimdi bir buradan baş parmağımın oradan gördüğünüz gibi bir de makasın olduğu yerden budayıp ekeceğim. Evet, güllerimizi budadık. Evet. Burayı ucunu verev olarak kestik ve bu şekilde toprağın şöyle ekeceğiz. Bu hazır. Aynı şekilde gene bu bitkimiz de hazır. Gördüğünüz gibi gene eklem ve birleşme yerlerinden buradan kestik ve buradan da gene yukarıdan kesip verev olarak kesiyoruz ki suyu alabilsin. Şimdi bu güller kışın uyudukları için su gitmiyor dallarını ve beklemedeler. Şimdi su gitmeye başlayıp canlanacağı için bizim ekim ayımız şimdi olacak. Görün bakın 15 günde hemen yeşermeye başlamış. Az önce budamış olduğum çiçeklerin 15 gün önce budadıklarımı aynı çeltiklemeyi yaptım ve gördüğünüz gibi bakın biraz bu flu çıkıyor ama şuradan gördüğünüz gibi tekrar Fışkırmaya başladı. Evet, daha net görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan fışkırmaya başladı. Yani su gitmeye başlayınca zaten havalar da ısınınca aynı şekilde. Bunu da budamıştık. Gördüğünüz gibi bu da hemen yaprağını verdi. Aynı şekilde bunlar da çeltikleme yöntemiyle daha önceden ektiğim güllerim. Evet, çeltikleme yöntemiyle başka bir gülümü gösteriyorum. Aynı şekilde güllerimiz böyle çoğalıyor. Evet, böyle bir gülümüz var. Bu gülümüz bayağı yaşı var. Yaşını da şuradan biliyoruz. Bakın bir. Şurada kaç tane yerden eklem oluşmuş ve artık ağaç gibi olmuş. Aşağı yukarı bu gül tahmini söyleyeyim belki 6 yaşında var. Çünkü ben ekmiştim. Gördüğünüz gibi zaten ağacın, gülün altı da zaten ağaç gibi oluyor. Dalları daha kalın ve daha sağlam oluyor. Muhakkak budayın, yoksa budanmayan güller çabuk yaşlanır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese selamlar.